Uyku beynimizin metabolik atıkları temizlediği, sinir hücrelerini koruduğu, bağışıklık ve hormon dengesini yeniden yapılandırdığı bir süreçtir. Bir insan 24 saat uyumadığında zihinsel performansı belirgin ölçüde düşer. 48 saat uyumadığında vücut stres tepkisini artırır. Bu uykusuzluk 72 saate ulaştığında algı ve odak ciddi ölçüde bozulur. Hatta halüsinasyonlar bile görülmeye başlar. Kronik uykusuzlukta ise kalp ritmi, kan şekeri, iştah kontrolü ve bağışıklık düzeni olumsuz etkilenir. Şimdi uykuya dalamamanın genel sebeplerine baktığımızda stres hormonunun gece de yüksek kalması, melatonin salımını baskılayan mavi ışık maruziyeti, yani uzun süre televizyon, ledli televizyonlar bilhassa izlemek, cep telefonlarına bakmak, bilgisayar başında durmak, tabletlere sürekli bakma gibi durumlarda melatonin salınımı baskılanır. Çünkü bu mavi ışık beyinde gündüz modunu etkinleştirir. Dolayısıyla melatonin salınımı baskılanır. Yine sebeplerine baktığımızda aşırı çay, kahve ürünlerini tüketmek, magnezyum, D vitamini gibi düzenleyici bileşenlerin düşük olması. Daha eski videolarımda da bahsetmiştim. Melatonin hormonunun %90'lık bölümü sindirim sisteminde, bağırsakta üretilir. Bu yüzden sindirim hattı zayıf olan kişilerde gece kaygısı ve uykuya geçiş zorluğu daha sık görülür. Şimdi bu durumda bitkisel olarak nelerin daha verimli olduğuna baktığımızda melisa, lavanta, papatya, kedi otu, passiflora ve safran çiçeği gibi bitkiler sinir sistemini sakinleştirip uykuya geçişi daha kolay duruma getirir. Ancak aktar ilminde esas olan doğru bitkiyi doğru kişiye özel dozla planlamaktır. Yani uykusuzluğun sebebi, uyuyamamanın sebebi, uyuduktan sonra sık sık uyanma gibi sebeplerin her kişide farklı sebeplerden vuku bulduğu bir gerçektir. Dolayısıyla kişiye özel, yani kişinin neyi var, hangi durumdan dolayı bu problemi yaşıyor diye tespit edilir. Ondan sonra tedavisi Cenab-ı Allah'ın izniyle daha da mümkün hale gelir. Temin saymış olduğum bitkileri mesela bazı hastalarımız diyor, hocam ben bu bütün bitkileri kullandım ama fayda etmedi. Ne yapmalıyım? Uyku probleminde kalıcı bir iyileşme istenildiğinde kişinin var olan tüm durumları değerlendirilir. Yani sadece melatonin, serotonin hormonları ile değil, vücudun tüm dengesine bakılır. Tiroidler, vücut fonksiyonları, organların fonksiyonları, zayıflığı, fazla çalışması, az çalışması, mineral eksiklikleri, fazlalıkları, bunlar tümüyle değerlendirilir. Kimi hastalarımız da diyor ki hocam bunları istemiyorum, ben sadece uyumak istiyorum. Bu konuda da yaptığımız özel karışım bir macunumuz var. Fayda etmeyen hastamız da olmadı elhamdülillah. Çok az bir miktarda bol su ile tüketildiğinde Durum ne olursa olsun kişi 15-20 dakika içerisinde derin bir uykuya dalar ve sık sık uyanma problemleri de ortadan kalkar. Bunu düzenli olarak 21 gün kullanılır. Ondan sonrasında bırakılır. 1-2 gün ürünü kullanmadan uyuyabiliyor muyum diye kişi kendini kontrol eder. Büyük olasılıkla 21 günde vücut melatonin salınımını öğrenmiş olur ve kişi bir daha bir şey kullanmadan uykuya dalar ve geceleri bölünmeyen bir uyku uyumuş olur. Eğer ilk 21 günlük periyotta bu durum sağlanamadıysa tekrar bir 21 gün kullanılır. Yani 21 günlük periyotlarla ürünleri bırakmayı deneriz. Bu ve buna benzer tüm rahatsızlıkları olan güzel kardeşlerim bizlere ulaşabilirler, bizlere danışabilirler. Elimizden geleni Cenab-ı Allah'ın izniyle yaparız. Geçmiş olsun, sağlıklı, hayırlı, uzun ömürler dilerim.